4 sene Fenerbahçe gibi büyük bir takıma, büyük bir camiaya hizmet ettim elimden geldiğince. Bugün bana gösterilen teveccüh ve ilgi de doğru şeyler yaptığımı gösteriyor çok şükür. Bana verilen paranın hakkını da verdiğimi düşünüyorum. Gerek camia içindeki yönetici büyüklerimizin yapmış olduğum görüşmeler olsun, gerek hocalarımızla yapmış olduğum görüşmeler olsun. Yani futbolun içinde olan şeyler bunlar. Profesyonel hayatta var. Ben de kendime göre böyle bir tercih yapmak zorunda hissettim kendimi. Hem kendi ailemin yaşantısı için hem benim adıma doğru olacağına böyle düşündüm. Fenerbahçe taraftarının bana 4 senede vermiş olduğu desteği hiçbir zaman unutamam. Onlara çok teşekkür ediyorum. Haklarını helal etsinler. Beni de Türkiye'de her zaman söylediğim gibi Fenerbahçe Emre olarak bilsinler. Çok mutluyum. Ülke futbolunu Fenerbahçe'yi temsil etmeye gidiyorum. Elimden geldiğince de bunu orada yapmaya çalışacağım 2 sene boyunca. İmza töreni için gidiyoruz. Orada da çok güzel anlarım olacağına inanıyorum. Elimizden geldiğince temsil etmeye çalışacağız Türk futbolunu.